Arkadaşlar bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Hem de Minik Blocks. Siz de yükleyebilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Ee, çok güzel bir oyun. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Mezarlık var, zürafa var, hayvanlar var. Arkadaşlar ok atmanız için orada yayı alıyorsunuz. Okun üstüne koyuyorsunuz ve fırlatıyorsunuz. Ama gösteriyoruz işte.
Göstereyim.
Şimdi evet yay aldık.
Ok alıyoruz.
Şimdi oku aldık.
Ve yay.
Arkadaşlar bakın burası çok önemli.
Ok atılmıyor.
Okun ok atılmıyor değil mi?
Ama böyle yaptığımızda
Ama böyle yaptığımızda bak atıldı. Lütfen atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
şimdi bir tane hayvanda deneyelim.
Abone olmayı unutmayın. Lütfen siz, sizi çok severim.
Şimdi bir tane hayvanda deneyelim. Bu ne?
Arkadaşlar bugün sizinle
Bu ne? Böyle git yoksa sen gel sen gel. Heh. Kaplan bu, bu ne boksa işte.
arkadaşlar kaplanı
Bu ne? Heh, tamam.
headshot.
Aha.
Arkadaşlar oyundan çıkmak üzereyim.
Safari. Burası ne? Çık.
Auto gidelim.
Ha, tamam. Aha bok yedik. Aha bok yedik.
Lan uç. Hadi biraz gel. Okuz bedir nerede? Allah bilir.
Heh.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın ha.
Hadi come on.
Olabilir.
Come on.
Arkadaşlar ölmüyor. Ok.
Onu avradını. Aa! Kim yaptı oğlum bu tuzağı? Allah Kur'an çarpsın biz yapmadık.
Arkadaşlar nasıl kim nasıl attı?
Ananı satayım.
Ve
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın, Allah beni alsın ki biz yapmadık.
aynen ya. Arkadaşlar ben çoktandır yapmıştım.
Sen yaptın.
Hatırlıyorum. Ben çoktandır. Hayvan bize troll yapmış.
E bir e, e bir Alara diyor ben yapsın, bir de sen diyorsun.
Hemen bu perdeyi düzgün kapat. Güneş de tam gözükmüyor. Arkadaşlar hayvancağız hayvancağız öldü gitti. Vay vah. Vah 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 vah. Ama ne güzel hayvan.
Hayvanlar ölüyor ve
Oradan çıkabilir misin? Arkadaşlarımız videoyu izleyecek de. Arkadaşlar gündüz oldu.
şimdi ev yapacağım.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Lütfen sizin için bu video çekiyoruz değil mi?
Yumurtaları deneyelim.
Hadi arkadaşlar bütün hayvanların yumurtalarını da deneyeceğiz. Hem de silahla öldüreceğiz değil mi?
Evet.
Karga çıkabilir, öküz çıkabilir.
Bir tane deliğe koyacağım ve o delikten de yani bomba alacağım.
Vuracağız. Bomba. Arkadaşlar bomba alıyoruz. Her yere patlatacağız.
Bomba nerede?
Alta in.
Aşağı in.
T N T de olur.
Yukarı
Tam T N T de olur.
T N T'yi kullanacağız. Şimdi
Dur şimdi şöyle bir çukur açalım.
arkadaşlar çukur açma taktiği yapacağım.
Al işte. Kır. Kır. Kır.
Arkadaşlar şimdi şimdi sen bir blok al.
Kır. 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 Kır.
Arkadaşlar e, bugün sizinle güzel bir video, video çekeceğiz. İlk defa hayatımda çekiyorum. Sizin için çekiyorum hem de. Onun için like atmayı unutmayın.
He. Şimdi.
Arkadaşlar T N T T N T şimdi nedir?
Domuz.
Arkadaşlar domuz çıktı. Yaban domuzu çıktı.
Yaban domuz öldü. Of.
Öküz çıktı. Arkadaşlar öküz.
O kız, öküz.
Öküz. Öküz. Öküz. Aa, bir tane de öküz çıktı.
Daha büyük öküz.
Büyük öküz çıktı. Arkadaşlar büyük öküz de çıktı.
Onun avradını.
İnek de çıktı arkadaşlar. Meme, meme, meme.
La ne oluyor?
Arkadaşlar yaban domuzları dışarıya çıkmış. Arkadaşlar götüne koyduklarımız.
Onun götüne şapla vururum ha. E tamam sen orada kal.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Sen yürü git.
Arkadaşlar bugün sizinle güzel bir video çektik değil mi?
Ve şimdi de
Şimdi patlatacağız.
dur ben şimdi bir şuraya kırayım. Sen
Arkadaşlar ne yaptığını ben de bilmiyorum.
büyüteceğim, büyüteceğim.
Ben de ne yaptığını bilmiyorum.
Büyüteceğim, büyüteceğim.
Arkadaşlar büyütüyormuş. Arkadaşlar buradan ekran, ekran güzel gözükmüyor da. Heh, şimdi oldu.
Mert, kulak çubuğunuz var mı?
Lan sus, video çekiyor.
Video çekiyorsunuz. Arkadaşlar geri zekalı kuzenimiz geldi değil mi?
O senden büyük la Ahmet ne gülüyor orospu çocuk.
Orospu çocuklar işte.
Dur dur. Ya çekilin öküzler.
O kızlar çıktı.
E üst üste çıkıp kaçıyorlar.
O kızlar.
Arkadaşlar
O kız benim aşkımdı. <laughs> Aa.
Üst üste çıkıp kaçıyorlar.
Amına koyduklar. Oha lan kavga ediyorlar arkadaşlar.
E, kavga ediyorlar.
Göster göster. Göster göster. Çabuk göster.
Kavga ediyor.
Arkadaşlar bakın kavga ediyorlar.
Götünüzü şaplak atarım ha ikinizin de.
Arkadaşlar kavga ediyorlar. Arkadaşlar.
Siz kaşındınız oğlum.
Hadi internete patlat.
Siz kaşındınız oğlum.
Arkadaşlar şimdi patlatıyoruz.
Hop.
Bir tane alev ya.
Bismillah.
Alevdir o.
Hı hı. Bismillahirrahmanirrahim. Çekil oradan.
Şimdi götüne de yiyecek bu.
Çekil oradan, özürlü götüne de. He, özürlü öyle ölürsün işte. La çekil çekil. Özürlü ol özürlü.
Arkadaşlar salaktır öküzler. Bildiğimiz gibi öküzler delidir.
Heh.
Şimdi patlatma taktiği.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bam! Kaç!
Ben yanıyorum, ben yanıyorum.
Onu da yanıyor, onu da. Kaçın. Arkadaşlar göster göster göster. Arkadaşlar bakın patladı.
Patladı.
Bir tanesi tekrar hayatta kaldı. Onlar öküzün öküzüdür.
Hepsi öldü yazık. Oh.
Arkadaşlar zümrüt bulduk. Oh my god arkadaşlar. Bugün sizinle güzel bir video çektik.
Ya bu ne? Bu ne?
Bu fırlatmadır. Tuğla kafana atarız. Kafana kafana.
Aa bak bak şunun kafasına atalım.
Kım.
Toprak Ali yürü git, senin ağzına sıçarım ha.
E bakayım ya bakayım.
Vurma lan vurdu.
La video çekiyoruz, yürü git.
Arkadaşlar yürü git diyor. Hadi.
Hayır.
Valla fake atıyor arkadaşlar.
Seni ağzına sıçayım.
Bakayım.
Özürlü ol özürlü.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Senin ağzına.
Tekrarlıyorum ama üzgünüm.
La bok gibi video oldu.
Arkadaşlar video bitti.